Görev yaptığı okul için akıllı telefon uygulaması geliştirdi. Sinop'ta öğretmenlik yapan Şenol Yüksel'in geliştirdiği uygulamada okulun tanıtımı, Y G S ve L Y S puan hesaplamaları var. Öğrenciler Yüksel'in böyle bir uygulama yapmasından oldukça memnun.
Şenol Yüksel, Sinop Gerze'de Endüstri Meslek Lisesi'nde görev yapıyor. Yüksel okulun elektronik öğretmeni. Yazılım konusundaki bilgilerini okulu için kullandı ve ortaya akıllı telefonlarda kullanılan bir uygulama çıktı.
Biz de okulumuz için acaba bir e, yazılım geliştirebilir miyiz diye okul müdürümüzle beraber şöyle bir düşündük. En sonunda bir yazılım geliştirmeye karar verdik. E, ve bu yazılımı geliştirmiş olduk.
Gelişen teknolojiyi okulumuza adapte etmek, o teknolojiyi kullanabilmek amacıyla okulumuz elektronik öğretmeni ve müdür muavini Şenol Bey ile oturup tartışırken mobil teknolojinin de okulumuzda kullanılabilecek şekilde gelmesi konusunda anlaştık ve bu çalışmaya başladık.
Uygulamada okul tanıtımı, Y G S ve L Y S puan hesaplamaları yer alıyor. Yazılım yirmi iki Mayıs'tan itibaren ücretsiz olarak indirilmeye başlandı. Öğrenciler öğretmenlerinin yaptığı uygulamadan memnun.
Hocamızın elde ettiği başarıdan dolayı çok mutluyuz. Başarıların devamını bekliyoruz. Hocamıza örnek alıyoruz.